Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın muhteşem görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı ve güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, en güzel paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.